Woo! Şıllıkların baş düşmanı, dürüstlerin en sevdiği insan, Sivri Dilly sunar. İlk videoda şey dedim ya ben, işte e, diğeri daha özenli olacak. Özenden anladığıma bakın Allah aşkına. Ceket attım. Temu'dan aldığım bir ışık var. Ayrıca Temu neden öyle yaptınız? Ha biz ucuz, ucuz ürün alamayalım biz, tamam mı? Biz Trendyol geçirsin bize, affedersin. Neyse bu cool giriş yapacağım olmuyor ya. Bu arada siz benim bu, bu böyle tavırlarım falan e, fake olduğunu falan düşünürseniz yanılırsınız. Öyle bir şey yok. Beni tanıyanlar bilir yani. Haterlarıma bile sorun. Ben bu- buyum abi. Bu kadarım. Bu. Neyse. Hı. Bir şey anlatacağım. Boş verin. Neyse ciddileşiyorum, tamam. Sezai Karakoç'un bir cümlesi var arkadaşlar. Konumuz bu. Seni yok sayacaklar. Sen daha çok var olacaksın. Sezai Karakoç şair ve yazar, bilirsiniz belki. Yani çok fark oldu şu an bunu böyle. Evet, bu konuya giriyoruz. Keşke benim bir editörüm bir şeyim olsa ya. Şurada arkada bir şey dese, konuşsa, ne bileyim. Yok. Ya az önce depolamadan dolayı kapatmak zorunda kaldım. Devam edeceğim. Pes etmeyeceğim. Neyse, sizi yok sayacaklar. Siz daha çok var olacaksınız. Ben hep şunu söylerim. Sen ne kadar iyi yolda ilerlesen bile, sen ne kadar böyle insanlara da çok böyle sevgi dolu, işte candan, onu gerçekten kalpten sevsen bile böyle bir şekilde insanlar kendi psikoloji bozukluklarını senden çıkaracaklar. Yani sana sevgisiz hissettirecekler, seni desteklemeyecekler. Gerçekten hak etmediğin şeyleri yapacaklar. Bunu niye tuttum, bunu tutmam lazımdı. Hak etmediğin şeyleri yapacaklar. O noktada senin karakterin devreye girecek. Sen kendin için ne yapacaksın? Yani seni yok saydıklarında, seni sevgisiz hissettirdiklerinde, sana yanlışlar yaptıklarında sen neyi seçeceksin tam olarak? O yok sayılmışlıkla yok olmayı mı? Yoksa hayır kardeşim, sizin beni yok sayıyor olmanız benim olmadığım anlamına gelmez diyerek daha çok var olmayı mı? İşte bunu kendinize bir sormanız lazım. Çok negatif kasmak istemiyorum. Bazen öyle gör- görünüyor sivri dili olduğum için ama gerçekler arkadaşlar, gerçek diye bir şey var. Ben sadece insanların e, her koşulda ayakta kalması gerektiğine inanıyorum. Ben de istiyorum ki kaya gibi sağlam olalım. Neden olmayalım? Neden olmayalım ya? Bir tane hayatın var ya. Neden kaya gibi sağlam olmayasın? Duygusal zekası düşük insanlar genelde kendi yolunda yürüyen, kendi gibi davranan samimi insanlara saldırmayı çok severler. Özellikle psikolojik anlamda. Bu oyunlara çok gelmeyin ya. Gerçekten hani şey olun böyle işte Firdevs Yöreoğlu'nun bir lafı var ya, Bihter'e şey diyor. Hizmetçilerle boy ölçüştüğüne inanamıyorum. Evet abi, burada göreceksiniz kendinizi. Yüksek bir mertebede olmanız gerekmiyor. İçsel olarak, karakter olarak kendinizi o noktaya koyacaksınız. Çünkü ben her zaman şunu söylerim. Sen kendini sevmezsen, sen kendine o değeri ve kıymeti vermezsen dışarısı zaten üzerine basmak için yer arayacak. Yer arayacak. Burun kahpeye misali. Böyle bir kitap vardı bu arada. Seviyor. İnsanlar bunu seviyor bak. Bir insan Ezildiğinde onu daha çok ezmeyi seviyorlar. Bunu sosyal medyadaki linç kültüründen düşünebilirsin. Anlatabiliyor muyum? Bunu yapmayı çok seviyorlar. Onlar seni yok saydıkça daha çok var olacaksın. Nasıl var olacaksın? Yaptığın işlerle. Kendini daha iyi bir noktaya götürebilecek eylemlerle. Bu her şey olabilir. Bu bazen işte atıyorum bir fiziğini değiştirmek olabilir. Bazen okul hayatına ilgili olabilir. Bazen sadece bir kitap okumak bile ya, anlatabiliyor muyum? Benim nasıl bir kitlem oluşur YouTube'da bilmiyorum bu arada. Instagram'da çok karışık bir kitlem var. Ama ben bütün kitlelere seslenmeyi daha çok tercih ediyorum. Kendinden vazgeçen kadınlar görüyorum mesela. Yapmayın abi, bunu yapmayın. Ya da hiç okumamış insanlar da mesela takip ediyor. İşte biz ne yapacağız? Hani kariyerim yok, bir şeyim yok. Tamam abi, başka yapabilirsin. Oturup gündüz kuşağı izleyip kendi psikolojini bozmak yerine gerçekten bir kitap okuyabilirsin. Ya da şu videoyu izliyorsan kendine bir şey katmak istediğin içindir. Anlatabiliyor muyum? Bu arada şöyle eleştiriler de oluyor. yedi yirmi dört biz makine miyiz? Kendimizle uğraşacağız sürekli, işte sürekli bir işte kendinden iyi versiyon dalga geçiyorlar ya. Abi siz salak mısınız ya? Evet, kendinle uğraşacaksın. Kimle uğraşacaksın başka? Alışmışlar tabii başkalarıyla uğraşmaya. Bu da nasıl bir kafa? Bunu söyleyenler de bu arada belli bir noktaya gelmiş insanları şey yapıyor. Durun olduğunuz yerde de en iyi biz duralım. Ne yapıyor? Bırak başkaları da ilerlesin. Yenilerde mesela kişisel gelişim kültürü falan arttı ya, böyle içerikler arttı. Ben çok mutlu oluyorum. Benim gibi içerik üreten çok fazla insan var. Çok çok mutlu oluyorum. Artsın abi. Alışmışsınız çünkü. İnsanlar şeyi sevmiyor artık. İşte senin gibi işte kanaat önderi gibi böyle akıl vereceğine. Bak hiçbir sohbetimde psikolojik bir terim kullanmama rağmen sadece ben hep şunu diyorum. Karşılıklı oturuyoruz ve kahve içiyoruz. Hani içecek bir şeyler hazırla. Anlatacak şeylerim var. Hani sohbet, tamam mı? Buna rağmen deliriyor. Neden deliriyor biliyor musun? Söyleyeyim ben sana. Çünkü alışmışlar kapı arkasında her altı yemeye. Biri bunu dile getirince, insanları uyarınca bir insana bir şey kattığında problem oluyor. <laughs> İnsanlar alışmışlar böyle e, krem linklerine tıklayıp böyle korkunç karakterinin yüzüne yansıttığı o karanlığı kremle yok edebileceğini zannetmeye. O yüzden böyle kişisel gelişim işte ya da işte birine bir şey katmaya çalışan hesaplar, vır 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 konuşabilen hesaplar sorun oluyor. Neyse. Bunlar diyorum. Bunlar sizi yok saydıkça evet abi daha çok var olacaksınız. Yine altını çiziyorum. Şu an bu videoyu izlemeyi tercih etmem bence kendin için büyük fayda. Kendimi övdüğümden değil. Ya bu arada kendimi övdüğümden değil gerçekten. Çünkü bence faydalı bir şey anlatıyorum şu an. Çünkü benim böyle şeylere çok ihtiyacım oluyor. Sizin olmuyor mu abi, abicim? Olmuyor. Benim çok oluyor. Tamam, vlog izlemek çok eğlenceli. Makyaj videosu eğlenceli. Yok başka bir şey linç. Ben bir şey de almak istiyorum birinden böyle. Hani böyle arkadaş gibi bana bir şey anlatsın. Çünkü çoğu insan arkadaşı yok artık. Arkadaşı da yok. Ya da arkadaşlık ilişkilerimiz hemen bozulabiliyor falan. Ki benim hele yakınlarda çok fazla insan çıktı hayatımda. Gerçekten yollar açık olsun bu arada. Ne kadar kendi kendilerine bana nefret beslemeyi tercih etseler ya işte yolumda yürüdüğün için tamamen. Ee, ben onların gerçekten mutlu olmasını isterim. Olan oldu, biten bitti, carçurt ama bir daha birbirimizin hayatında olamayacağız. Neyse. Ee, ne diyordum? Yani böyle şeyler olduğu için ben e, evimizdeki olan bu interneti faydalı kullanma tercihindeyim. Yani faydalı kullanabiliriz şu evimizdeki interneti. Bir şey diyeyim size, beş kere depolamadan dolayı kesildi ama pes etmeyeceğim. Niye böyle oldu bu arada ya? Apple!
Bana acilen depolama ver. Temu'yu da açın. Yeter artık. TikTok'ta bir tane kız var ya, ChatGPT ile ChatGPT. G P T mi G P T mi? Neyse ne. Üf. Neyse onunla kavga ediyor sürekli falan. <laughs> Çok seviyorum o kızı ya. Sana bayılıyorum senin. Hala fanınım senin. Neyse arkadaşlar işte bak arkadaş gibi sohbetten bundan bahsediyorum. Mesela arkadaşınla otururken işte psikolog randevusunda gibi hissetmezsin değil mi abi? Böyle araya saçma sapan şeyler girer falan. Dilly tam olarak bunu istiyor. Dilly Talks. Sivri Dilly. Ben bunu seviyorum, tamam mı? Sevmeyen insanlar da olacak. E, cehennem dibine kadar yolunuz var. Çok da umurumdaydınız. Geç. Engellerim ki umurumda olmaz. Engel atarım. E, ileriye giden olursa da dava açarım. Ne bileyim yaparım bir şeyler yani. Çok zor değil. Bunun beni devirebileceğini mi düşünüyorsunuz? <laughs> Benim kendi kendimi gaza getiriş diye ben. Of, Kerimcan Durmaz'ı da çok seviyorum. Samet'le Kerimcan'ı çok gülüyorum bu arada arkadaşlar. Çok gülüyorum. Safiye, Seda ve Kerimcan, Samet benim favorilerim. Ee, acilen onlarla bir kahve içmek istiyorum. Çok istiyorum. Özellikle Seda Sayan benim e, manevi annem. Şey var ya, baba ben senin ettin. Anladınız siz. Neyse. Neyse zaten ben bu videolarda dediğim gibi arkadaşlar şey, bu arada sıfır hızlandırma. Benim konuşma hızım bu. Rap koydum bak devam versin. Neyse. Ben bu... Abi var ya çok neyse diyorum ha. Ay gıcık oldum. Ben bu videolarda dediğim gibi böyle psikolog mari. Hayatınızda bu oluyorsa kendinizi bir bok gibi hissediyorsanız. Çünkü zamanında şey yapıyorlar ya böyle gözlükle işte zamanında şey yapılmışsınızdır, yok sayılmışsınızdır gibi şey. Öyle şey istemiyorum. Doğal olsun işte. Hani boşuna demiyorum. İçecek bir şeyler hazırla, anlatacak şeylerim var. Arkadaşmışız gibi düşünelim. Öyleyiz zaten. Özetle arkadaşlar kaç dakika oldu hiç fikrim yok. Bu da benim ikinci videom. Ay tutartmaz suçlu umurumda değil. Üf. Kendi kendime izlerken eğleniyorum ben bu arada. Mutlu hoşuma gidiyor. Bulaşık yıkarken bulaşık yıkamıyorum çok aslında ama. Yani işte bir şey yaparken açıp böyle izlemek hoşuma gidiyor. Kış Kızı falan izliyordum bir aralar, bilirsiniz onu. Çok linçliyorlar onu da ya. Ya bir şey diyemem, çok abartı bence de o. Dedikodu da yapabiliriz. Dedikodu derken şey, sosyal medya dedikodusu o açıdan. Ay anladınız siz. Yani sizi yok sayacaklar. Siz daha çok var olacaksınız. Ve ben size yardımcı olacağım. Hepsini yerim. Şıllıkların en büyük düşmanı. Yemin ederim üç tane uygulama sildim şu videoyu bitireyim diye. Bitiriyorum. <laughs> Nasıl olacak böyle ya? O kadar iCloud falan aldım ben ya. Nasıl çözeceğiz bunu? Ben pes etmem. Bilirsiniz beni. Neyse sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Olmazsanız da keyfiniz bilir. Bir tane, e, üç tane çocuk var bu arada. Dizi çekiyor. Onu gördünüz mü? Belkıs T V gibi çok güldüm. Çok güldüm ona. Onlar oluyorlarmış. Acaba saçma şeyler mi çeksek? Neyse çok da umurumdaydı bu arada. Sizi çok seviyorum. Instagram'a gelin ve buraya da abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, şu ışığım da bir halta yaradı mı hiçbir fikrim yok. Ama biraz daha sanki şey durdu. Bizim için önemli olan samimiyet demiştik. Öyle. Sizi seviyorum.